İkinci sorumuza bakıyoruz. Özdeş kibrit kutularımız var arkadaşlar. Bu özdeş kibrit kutuları bu raflardan taşmayacak şekilde şekil 1 ve şekil 2'deki gibi diziliyorlarmış. Bize sorduğu soru şu arkadaşlar. Bu rafın uzunluğu en az kaç birim olabilir? Ne problemi bu? En küçük ortak kat problemi değil mi arkadaşlar? Şimdi burada yapmamız gereken şey. Burası kaç santimetre arkadaşlar? Pardon, kaç birim? Bakın 60 birim. Yani her seferinde 60 60 olarak mı tekrar ediyor? Alttaki rafa bakıyoruz bakalım o kaç birim kaç birim tekrar ediyor. Bakın burası 12 idi ve burası 60'tı. Yani 72. Aynı şekilde bu 12 bu 60 72. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? 72 72 tekrar ediyor. Burada yapman gereken şey ne işte senin? 60 ile 72'nin en küçük ortak katını bulman gerekiyor. 2'ye bölüyoruz hemen hızlıca 30, 36 2'ye böldük 15, 18 2'ye bölünen sayı olduğu için 2 ile bölmeye devam ediyoruz. 3'e geçtik 5, 3, 3'e böldük 1, 5'e böldük 1 bulduk arkadaşlar. Buradaki bu asal çarpanları çarptığımızda en küçük ortak katımız kaç çıkıyor? 360 çıkıyor. Doğru seçeneğimiz bu sebepten dolayı Adana seçeneği oldu arkadaşlar.